Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ramazan öncesi skandal karara imza atmışlardı. Erdoğan, İsrailli mevkidaşıyla görüştü. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre dün akşam gerçekleşen görüşmede Türkiye-İsrail ilişkileri ele alındı. Görüşmede İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, Ramazan tebriğinde bulundu, Cumhurbaşkanı Erdoğan da Musevilerin Nisan ayında idrak edeceği Hamursuz Bayramı'nı kutladı. Deprem felaketi nedeniyle Türkiye ile dayanışma gösteren İsrail'e teşekkür eden Erdoğan, ikili ilişkileri güçlendirmeye yönelik kararlılığı muhafaza ettiklerini belirtti. Ramazan ayının yaklaşmakta olduğu bu günlerde Batı Şeria'da artan saldırılardan derin kaygı duyduğunu ifade eden Erdoğan, Mescid-i Aksa'nın tarihi statüsü ve maneviyatına yönelik tahrik ve tehditlere izin verilmemesinin önemli olduğunu dile getirdi. Erdoğan, Herzog'a sükuneti ve statükoyu muhafaza yönünde bugüne kadar sergilediği çabalar için de teşekkür etti. İsrail, işgal altındaki Batı Şeria'da yaşayan on iki ila elli beş yaşlarındaki Filistinli erkeklerin Ramazan ayında Cuma namazı için Mescid-i Aksa'ya girmesini yasakladı. Türkiye-İsrail ilişkilerinin ele alındığı görüşmede Erdoğan, depremde gösterdiği dayanışma ve destek dolayısıyla Herzog'a teşekkür etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.